Herkese merhaba. Kocaeli Kartepe'den selamlar. Evet arkadaşlar, buğday mibzerimizi e, yakından bir tanıtalım dedik. Geçtiğimiz yıl tamamen e, plan projesi bize ait olan, bana ait olan bir e, gübreleme sistemi koyduk biz buraya. Sıvı gübre sistemini. Bu yıl e, katı gübre değil de, yani yirmi yirmi veyahut da on sekiz kırk altı değil de kendi sıvı gübremizi e, atacağız. Direkt bu şekilde. Peki nasıl çalışıyor? Hemen gelin size göstereceğim. Yapmış olduğumuz sistem, üstten dolumunu yapıyoruz. Şuraya bir gösterge koyduk, koydum mesela ben. Bu şekilde ne kadar olup olmadığını, bitip bitmediğini daha iyi anlamak amaçlı. Ana vanamız şu anda kapalı. Açtığımız zaman sağlı sollu iki tarafa da e, sıvı gübreyi veriyor dengeli bir şekilde. Buradaki vanaların ayarlı konumuna göre, yani hepsini aynı şekilde ayarlayacağız. Şu anda ayarları bozuk. E, hepsini aynı şekilde ayarlayacağız. Burada şöyle gösterelim. Tohumu bırakıyor. Normalde katı gübreyi bırakıyor. Arkaya koyduğumuz sistemde de sıvı gübreyi bırakıyor. Tam yani dibine. Bu yıl tohumu bırakacak. Arkaya direkt sıvı gübremizi bırakacak. O şekilde kapatma işlemi gerçekleşecek. Burada yapacağımız bazı yenilikler var. Onlardan birisi de ana vanamız olacak. Ana vanayı değiştirebilir isek eğer ki e, buradaki sisteme fazla zarar vermeden e, buraya biz direkt kontrol valfi koyacağız. Yani elektriksel bir valf. Ele-, mesela dönüm sonuna gittiğim zaman valfi kapatınca ana vana direkt kendini kapatacak. yedi yirmi dört akmamış olacak sıvı gübremiz. E, aynı zamanda buradaki vanaları iptal edip dip taraflara farklı bir sistem yapıp püskürtmeli bir şekilde sıvı gübreyi vermesini sağlayacağız. Ee, tabii ki de vakit kısa. Bakalım bunun için proje nasıl çıkacak, ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.